Evet, Türkiye'nin İsrail'e uyguladığı ihracat kısıtlamasının farklı başlıklarını da aslında geniş kapsamlı konuşacağız. Gazeteci Sayın Güngör Yavuz Aslan ve hukukçu Sayın Burak Evci konuğumuz gün ortasında. Sayın Yavuz Aslan, Sayın Evci, hoş geldiniz gün ortasına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Teşekkür ediyoruz.
E, şimdi şöyle başlayalım. Aslında ilk dün e, Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın yaptığı açıklamada önemli bir vurgu vardı. E, Türkiye'nin Gazze'ye havadan insani yardım ulaştırma talebini reddeden İsrail'e karşı bir dizi yeni tedbir uygulanacağını, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından onaylanan bu tedbirlerin de gecikmeksizin adım adım hayata geçirileceğini aktarmıştı Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan ki bu sabah itibariyle Ticaret Bakanlığı kapsamında o ihracat e, kısıtına konu e, aslında ürünleri de az önceki haberimizde de paylaşmış olduk. Sayın Yavuz Aslan, sizle başlamak isterim. Şimdi bu havadan yardım meselesinin önce neden kabul edilmediğine ilişkin bir görüşlerinizi alalım. Ardından da yapılacak bu atılacak adımlara ilişkin detaylara geçelim.
Şimdi İsrail insani yardım başlığında Türkiye'nin bir baş aktör olmasını istemiyor. Şu anda Gazze'ye refah üzerinden sınırlı imkanlarla en fazla yardımı sokan ülke Türkiye ile birlikte Mısır. Mısır. Şimdi bu havadan yardım Ürdün ve Türkiye'nin e, birlikte büyük ihtimal e, Türkiye'nin göndereceği yardımların Ürdün'ün koordinasyonunda Gazze'ye havadan paraşütlerle gönderilmesi. Ne yazık ki Gazze'nin hava sahası da işgal altında İsrail tarafından tarafından ve İsrail bunu kabul etmedi. Yani Ürdün'ün göndermesini kabul ediyor insani yardımlar ama Türkiye'nin e, kabul etmedi. İsrail'de Gazze'ye verilen e, destekten dolayı çok ciddi bir e, Türkiye karşıtlığı, karşıtlığı var. Bunun üzerinde Türkiye bir dizi e, kararlar aldı. Ama bir gazeteci olarak söyleyeyim, geç alınmış, geç alınmış bir kararlar.
Hı hı.
Bunlar altı ay sonra gelmemesi lazımdı.
Hı hı.
Özellikle orada e, jet yakıtı ve benzini e, kısıtlama getirilmesi, getirilmesi belki de e, bir yanlışlık, yanlışlığın e, düzeltilmesi olarak yorumlayayım.
Evet.
Şimdi şöyle, İsrail'le ticaret e, beş yüz milyon dolar civarında. Bu altı aylık Gazze vahşetinde zaten ticaret e, en alt seviyeye kadar indi. Bu beş yüz milyon dolarlık yardımın ciddi bir kısmı da Batı Şeria'ya. Çünkü Batı Şeria işgal altında olduğu için için e, Filistin Devleti'nin bir gümrük teşkilatı, bir e, bakanlık yapılanması, en azından güçlü bir yapılanması olmadığı için sistem İsrail üzerinden gidiyor. Yani ürünler Hayfa limanına gidiyor, empati yapıyorum. Oradan tırlarla, konteynerlarla Batı Şeria'ya, Kudüs ve diğer bölgelere e, giriyor. E, gene Filistin'in kendi bir para sistemi olmadığı için, finans ve bankacılık sistemi olmadığı için sistem İsrail üzerinden, ödemeler İsrail para birimi ya da dolar üzerinden karşılıklı olarak gerçekleştiriyor. Ya, ama şimdi e, Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı listeye baktığımızda bazı şeyler e, tabii kafa, kafa karışıklığı da getirebilir. Yani Filistin'in uçağı yok. Neden e, İsrail'e bu satılıyor. Belki de satılmıyor olasılık olarak. Yani ona da bakmamız lazım. E, Türkiye'den e, büyük ihtimal bazı emtialar gitmiyor. Bir genel açıklama da yapılmış olabilir.
Evet.
Keşke keşke bir gazeteci olarak bu Gazze vahşetinin ilk başladığı günlerde böyle tedbirler alınsaydı. En azından kamuoyundaki o nahoş söylemlerinin de önü kesilmiş olurdu.
Ee, alınmama sebebi özellikle bir anlamda işte e, ilişkilerin ya da o sürecin yürütülmesine yönelik bir e, ışık görülmesi miydi ya da süreç bu kadar uzadıktan sonra mı adım e, atıldı? Neden e, şimdi havadan yardıma e, yeşil ışık yakmaması kaynaklı mı?
Tabii bu, tabii bu bir misilleme, bu bir diplomatik misilleme her şeyden önce.
Hı hı.
Ben ama genel olarak söylüyorum, kamuoyunda eleştiriler babında Ticaret Bakanlığımız, diğer birimler Gazze başladığın ilk gün bu tedbirleri almaları daha yerinde olurdu.
Evet.
En azından kamuoyu. Zaten ticaret düştü. beş yüz milyon dolara kadar düş, düştü. E, ticarete, ticaret birçok firmamız İsrail'e ticaret yapmıyor. Yapmıyor. Bazı bu ürün listesindekiler zaten e, İsrail'e gitmiyor. Bu bir tedbir amaçlı, yani bundan sonraki e, tedbir amaçlı e, konan bir şey. Ama bence Gazze vahşetinin ilk günlük günlerinde benzer bir adımların atılması daha yerinde olurdu.
Peki. Ee, Sayın Evci, tabii alanınız itibariyle soralım. Özellikle İsrail'e yönelik bu e, yaptırım meselesi, işte Ticaret Bakanlığı'nın açıkladığı elli dört kalemlik özellikle inşaat e, malzemesi, işte demir, çubuk vesaire birçok e, başlık var altında. E, hukuki anlamda bunu nasıl e, çerçevelendirmek lazım? Bir sonraki adımı itibariyle de farklı bakanlıklar noktasında da tabii bekleniyor bazı yaptırımlar. Ardından biraz da onları sorayım size.
Evet, şimdi öncelikle şunu belirtmeliyiz ki uluslararası barışı ve güvenliği sağlamak Birleşmiş Milletler Konseyi'nin görevidir. Fakat Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi özellikle Filistin meselesinde İsrail'e karşı uygulanacak yaptırımlar konusunda zayıf kalmaktadır. Bu noktada devletlerin sergileyeceği irade ve uygulayacakları yaptırımlar belirleyici ve etkin olacaktır. Bu noktada da alınmış önlemleri ve getirilmiş kısıtlamaları bu savaşı bir önlem olarak çok yerinde ve doğru bir karar olarak bulmaktayız. İlerleyen günlerde de belirli kısıtlamaların geleceğini düşünüyoruz. Zira son altı aydır yedi Ekim tarihinden beri İsrail'in ve İsrailli devlet yetkililerin uluslararası hukuk kurallarını hiçe sayarak, Birleşmiş Milletler'in almış olduğu kararları hiçe sayarak, yine Uluslararası Lahey Adalet Divanı'nın almış olduğu ihtiyati tedbir kararlarını hiçe sayarak savaş suçu işlemeye devam etmektedir. Bu noktada diğer devletlerin alacakları önlemler konusunda da Türkiye'nin bir yol başçısı olacağını düşünmekteyiz ve diğer devletler de Türkiye'nin almış olduğu kararların devamında kısıtlamalar getirecektir. Bu noktada Türkiye'nin almış olduğu kararlar bir kutup yıldızı olacaktır.
Sayın Evci, şunu soracağım. Özellikle altı aydır İsrail'in e, gerçekleştirdiği katliamı ne yazık ki konuşuyoruz ama konuşuyoruz. Ötesinde atabildiğimiz bir adım yok maalesef, tüm dünya genelinde durum bu. Ama örneğin işte havadan yardıma müsaade edilmeme meselesi, birçok kuralı ihlal ettiğini biliyoruz. Zaten hukuk tanımaz bir devlet olduğunu da biliyoruz ama uluslararası hukuk kapsamında böyle bir durumda böyle bir şeye hakkı yok. Bu da yine çiğnediği noktalardan birisi mi? Bunun kapsamı nedir örneğin?
Şimdi bunun kapsamı özellikle İsrail burada bir soykırım gerçekleştirmeye çalışmaktadır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından beri uluslararası hukuka ve uluslararası sözleşmelere aykırı davranılmaktadır. Özellikle insan hakları alanında hayata geçirilen en önemli sözleşmelerden biri olan bin sekiz yüz altmış dört tarihli Cenevre Sözleşmesi'ne açık aykırılıklar söz konusudur. Özellikle bu insanların göçe zorlanması ve en temel gıda yardımlarına ulaşmaları engellenerek bir nevi toplu katliam, soykırım yapılması söz konusudur. Bu nedenle de bunlar da insanlığa karşı suçlardır ve İsrail bu yardımları engelleyerek de insanlığa karşı suç işlemektedir.
Ee, peki özellikle e, Sayın Yavuz Aslan, bundan sonraki süreçte biraz geç kalınmış bir adım olarak nitelendirdiniz. Ee, hangi farklı yaptırımları bekliyorsunuz?
Şimdi bir son dakika da var, onunla paylaşayım.
Buyurun.
İsrail'den de Türkiye'nin yaptığı bu e, yaptırımlara karşı bir adım geldi. İsrail Dışişleri Bakanı Katz'ın bir açıklaması var. Şöyle diyor: A B D'deki ülke ve kuruluşlarla temasa geçilmesi, Türkiye'deki yatırımların durdurulmasını ve Türkiye'deki ürün ithalatının engellenmesini, yani A B D'ye top attılar. Amerikan Kongresi'ndeki dostlarımıza da boykot yasalarının ihlallerinin incelenmesi ve Türkiye'deki yaptırım uygulamasının talimatını verdim. Bakın, talimatını verdim diyor. Yani İsrail Dışişleri Bakanı ama A B D'ye e, talimat verdiğini verdiğini söylüyor. Tabii e, şimdi Ticaret Bakanlığı'nın açıklaması geldi. Ben Ulaştırma Bakanlığı'ndan da benzer bir açıklama bekliyorum. Biliyorsunuz Türkiye İsrail'e direkt uçuşları uydur, e, durdurdu. Şu anda aktarmalı gelinebiliyor. Genel olarak Atina ve Ürdün üzerinden. Aktarmalı uçuşlarda kısıtlama gelebilir e, Türkiye'nin. Türkiye'nin deki limanların, limanların e, karşılıklı olarak e, İsrail gemilerine ya da İsrail'e ticaret yapan unsurlara kısıtlama. Ben tam durdurma beklemiyorum. Kısıtlama getir, getirilebilir. Bekleyip e, gö- göreceğiz. E, ben altı ay e, Gazze'deki süreç altı aydan sonra olmasından dolayı bu kararın e, geç kalınmış bir karar olduğunu e, sö- söyledim.
Hı hı. Evet.
Da daha erken alınsaydı en az iç kamuoyundaki tartışmalar tartışmalar engellenmiş, engellenmiş olurdu. Ama alınan kararın Ürdün'le birlikte yapılacak bu e, havadan yardımı engellemeye karşı diplomatik bir misilleme olarak. Şunu da altını e, belirtmek gerekir. E, Türkiye e, yıllardır e, Gazze vahşeti öncesinde de Filistin mücadelesinin en büyük destekçisi. Baş destekçisi. Bakın en büyük destekçilerinden biri demedim. Baş destekçisi. Destekçisi. Hatta Gazze vahşeti başladığında garantörlük başlığını açan diplomatik olarak da bir ülke.
Tabii.
E, bir ülke iç politik zeminde bunların bir tartışma konusu olması da Türkiye'nin Gazze'ye verdiği desteği destekle örtüşmeyen bir gerçeklik. E, bu Türkiye'yi başka ülkeler de e, takip edecektir. Bunu da altını çizeyim. E, belki e, adım atmayı bekleyen diğer ülkelerde başta ticaret kısıtlaması benzer adımları atacaktır. Bakın Netanyahu refah için bir tarih belirledik diyor. Yani Gazze katliamına refah katliamı da eklenecek. Bir tarih belirledik diyor. Amerika Birleşik Devletleri bu tarihi bizle paylaşmadılar diye de bir açıklama var. Bayram sonrası biz refah bölgesi bölgesine e, de ne yazık ki eğer İsrail'in bir e, tekrar bir saldırısı olursa konuşmaya başlayacağız. Bakın e, Gülden Hanım, biz bayram arifesindeyiz. Bugün Arife günü. Bütün İslam dünyası Ramazan-ı Şerif ayına veda ederken bayram hazırlıkları yapıyor.
Evet.
Peki Gazze'dekiler ne yapıyor? Gazze'deki Müslümanlar ne yapıyor? Bize altı aydır canlı yayınlarda Müslüman katliamı izlen, izlettiriyorlar. Bakın bu bir Müslüman katliamıdır. Altını. Gazze'de Hristiyanlar yaşasaydı Gazze böyle olmazdı. Yani hiç bu bir dünya gerçeği ne, ne yazık ne yazık ki. Onun için e, Türkiye başta olmak üzere hepimizin hepimizin atabileceğimiz reel adımlara, adımlara ve Gazze'deki vahşeti durdurmak üzere başta A B D ve İsrail'in destekçilerine karşı oluşturacak diplomatik fırtına için çalışmamız gerekir. Bakın diplomatik adımlar demedim. Diplomatik fırtına estirme, estirilmesi gerekir. Bundan çok uzak bir noktadayız. Noktadayız. Gene e, Türkiye bayram arifesinde e, bir adım attı. Diplomatik kısıtlama getirdi. Bu çok önemlidir. Ben başka ülkelerin de Türkiye'yi takip edeceğini düşünüyorum.
Ee, çok teşekkürler Güngör Bey. Sizin bu hassasiyetinizi daha öncesinde de tabii yaptığımız yayınlarda defaten e, paylaştık. E, Sayın Evci, uluslararası hukuk çerçevesinde bu yaptırımlarla beraber e, farklı hangi adımlar atılabilir ki aslında bir türlü durdurulamayan e, bu İsrail'deki katliamın e, durdurulmasına bir belki fırsat tanımak amacıyla ne yapabilir Türkiye bununla beraber? Hangi uluslararası hukuktan kaynaklı hakları var?
Şimdi biraz önce de ifade etmiş olduğumuz gibi İsrail Devleti bin dokuz yüz kırk sekiz yılından kuruluşundan bu yana özellikle insanları toplu göçe zorlayarak üzerlerinde sistematik bir soykırım gerçekleştirerek savaş suçu işlemektedir. Fakat uluslararası hukuk alanında alınacak önlemler özellikle Birleşmiş Milletler'in almış olduğu kararlar nezdinde gerçekleşmektedir. Türkiye'nin bu doğrultuda almış olduğu kısıtlama kararları yerindedir ve ilerleyen günlerde de değişik bakanlıklardan da yaptırım ve kısıtlama kararlarının geleceğini ve bunların da önleyici bir rol alacağını düşünmekteyiz.
Peki, e, var mı Güngör Bey eklemek istediğiniz herhangi bir şey?
Gazze her şeyden önce bir insanlık mücadelesidir. Gazze yaşadığımız zamanın bir vicdan testi haline döndü. Diplomasiden siyasete, sivil toplumdan gazeteciye kadar insanlık endeksinde çocukların ölmemesi için her hepimize görev düşüyor. Birleşmiş Milletler iflas etmiştir. Bunun altını çizerek belirtiyorum. Amerika Birleşik Devletleri bir demokrasi merkezi değil, bir katil ve cinayet isteyen İsrail ve benzerlerinin en büyük destekçisi olduğunu bir kez daha göstermiştir. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın B M'de dediği hususu tekrarladım. Dünya beşten büyüktür. Dünya İsrail'den de büyüktür. Dünya A B D'den de büyüktür. Yeni bir güvenlik ikliminin, yeni bir siyasi ve diplomatik iklimin dünyada inşa edilmesi gerekiyor. Bunun için de Gazze destekçisi, Müslüman olsun olmasın, Gazze'ye destek veren bütün ülkelere büyük görev düşüyor.
Peki, gazeteci Sayın Güngör Yavuz Aslan ve hukukçu Sayın Burak Evci çok teşekkür ediyoruz katkılar için. Sağ olunuz.